Günü gelir sen de benden çekip gidersen, gidip de bir daha gelmeyeceksen. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Ellerini ellerimden alıp gidersen, gidip de bir daha dönmeyeceksen. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin ölüm başım üstüne. Al ömrümü koy ömrünün üstüne, senden gelsin ölüm başım üstüne. Yüreğimi koy avucunun içine, senden gelsin Ölün başım üstüne.
Ulaike alâ hüden min rabbihim ve ulaik ve ulaike humul müflihun. Sadakallahul azim. Allah'ım, sen güzel kardeşimizin günahlarını bağışla. Mekanını cennet eyle. Affını, merhametini, şefkatini esirgeme ondan. Ardında bıraktıklarına sabır ihsan eyle. El Fatiha. Hadi, Memati'yi yalnız bırakın.
Nereye bırakacağız baba? O bizi yalnız bıraktı mı bu hayatta?
O sevdiğine gitti. Siz de sevdiğinizi uğurladınız. Sahibine teslim ettiniz. Artık sevdiğinizin emanetine sahip çıkma vakti. Kalkın. Sizi böyle çökertenlere daha fazla sevinç yaşatmayın.
Gücüm tükendi. Kolumu kaldıracak halim yok.
Allah var. Gücün, kudretin sahibi O. Ya hay!